Ama nerede?
Arkadaşlar yoğurttan dondurma yaptık.
Dün yapmıştım.
Getir Begüm göster.
Dün yapmıştık da. Dün, dün donmamıştı.
Dün dolaba koyduk.
Ondan benim de uyumuştu.
Evet.
Donmasına rağmen.
Vardı, nereye koydum onu ya?
Bugün aldık.
Çıldıracağım şimdi.
Dün ben yarısını yeme yemiştim.
Ayrıca
Çünkü çok güzel.
Dolapta hiçbir şey bulamıyorum.
konuşamıyorum. Dişçiden geldik. Hepimiz aile boyu kanal tedavisi yaptırdık.
Ben de ya.
Begüm Bade hariç.
Nerede ya?
Şu Begüm'e de yapılacaktı.
Açıldı bir kere. Açtım ben onu.
Yaptırtmadı. Ama haftaya yaptıracak mecbur.
Allah Allah. Neyse açıvereyim bari.
Yoksa burnunu kopartacağız.
Onu alayım. Açıvereyim bari. Onu
Evet Bade, videoyu açtırdın. Başka ne demek istiyorsun?
Oh, oh.
Aha, yuvarlandı.
<laughs> Orada şimdi konuşma.
Konuşamıyorum ki.
Neyse.
Ama baba, bari bana oyuncak alacağım, bari bari oyuncak alacağım.
Şuna bakayım da. Şuna. Begüm, o dişlerini, o dişlerini hallettim.
Sen dişini yaptırtmazsan gününü görersin.
Beni çıldırtma. Aa, buldum. Bir saattir aradığım şeyi şimdi buldum.
Gününü görersin.
Anne ondan çıktı.
Şey diyorum. Bengisu. Köfteleri veren hamburger yer misiniz hepsini?
Sen de ne güzel ya.
Yiyeceğiniz kadar alın. Ben ona gitmesin. Sonra gene yersiniz.
Yeriz.
Ama baba bu doğrumadan daha güzel olmuş.
Yeriz. Sabah pek kahvaltı yapamadık ya.
Baba bu doğrumadan daha güzel olmuş tabii.
Heh. Vallahi.
Evet doğru.
Hepsini almadım.
O zaman annen çok alsın.
Hı hı.
Ben Activia'dan yaptım bu arada.
Ya yerlerse?
Hı hı. İki de bundan var.
Bilmiyorum vallahi, sen bilirsin.
Makarna da var.
Tamam.
Şundan alayım mı?
Ben Activia'dan yaptım. İyi.
Şundan?
Benim de normal yoğurttan.
Al.
Yemeyeceksin ya, eriyecek çünkü o.
Yeriz.
Ya ona gitmesin. Bir tane de burada var. Şimdi gördüm.
Akıyor mu?
Elisi de var.
Akıyor mu?
Aha.
Eli de aşağıdan.
He.
Eli de.
Hmm. Aa, bunu işte biraz çikolata dökelim.
Senin kalbin ağrıyor derken niye fazla yesin geliyor ben anlamadım.
Olur.
Kalbi ağrıyan adam çok fazla yemez.
O yeme fazla o.
Kalbi ağrıyan insan fazla yemez.
Kalbim ağrıyor ya.
İşimiz gücümüz.
Az yer.
Türkiye.
Bengisi bak.
Bir tane daha mı var? Ha, bitmiş.
Hı hı. Pes etmek yok.
Badem mi? O çubukları atmayın da annen yıkasın, bir daha yaparız sonra.
Bengisu.
Hı hı.
Peynir, e, zeytin falan koydum.
Tamam.
Yumurtaya falan gerek var mı? Yumurta koymayalım. Şunu iki
Ben bu sabah bu
Hı hı.
tane bundan var.
pudingden ayırdım.
Hı hı.
Sonra yumurta istiyor sabah.
Bu pudingden ayırdım. Bir de yiyelim. Çok güzel olur.
Oluyor mu?
Bunu, bu puding de daha güzel oluyor.
Tamam.
İstersen de demişsin ama.
Aynen.
Benimki çok suda. Dur hadi.
Baba doğru mu? Buz gibi.
Şu iyi oldu valla.
Biz şöyle
Temizlenmesi çok
Hmm.
biz çıkarmıştık ya hani
pisti ya. Dışarı öyleydi.
Ben de yaptıracağım.
bakmak için.
Buz gibi bu.
Herkes
Diyecektim de unuttum ben.
Buz gibi bu.
Buz gibi mi?
ondan bayağı ben şikayet
Dondu.
Hı.
Şey, dişi.
Hı?
İrademiz güçlüdür. Pes etmek yok diş için. Heh, hadi. Şimdi bak bir.
Şimdi var ya.
Abi hepsini koyayım.
Ay ben yemem. Ben ekmek sevmiyorum fazla.
Ee, neydi?
İşte ondan dedim. Baban da tutturdu. Yer mi?
Aa, aa, baba fazla yemesin.
Altı kere yedi.
Aa, aa, aa,
Neyse ben alıyorum galiba olsun. Alıyorum. Buna zaten var, tamam.
Altı kere yedi.
Şunu koyalım. İki tane koyayım mı?
Şöyle
Aferin.
aa, hayır hayır.
Yedi kere yedi.
Tamam, ne koyalım başka? Çay.
Bekle. Tek bak.
Oo, ondan
Aferin.
Bardaklara çay koy.
var bir tane daha var. Çok güzel o.
Bir
Alamam ondan.
Bu çok güzel.
daha sor.
Alamam, çok pahalı.
Bir daha sor.
Ona şey, şey yaparlar mı sence?
otuz lira bu.
Alamam.
Bir daha sor.
Bu çok güzel.
Yani şey yaparlar
Hı?
Bir daha sor.
mı? Şey işte.
Ee, yedi kere sekiz.
Anne, çekirdek yok ama.
elli altı.
Aferin lan. Yedi kere dokuz.
Anne çekirdek yok.
İki dakika beklemedin ya.
Altı.
He?
Sıkılırız.
İki dakika
altmış üç.
Doğru.
bekleyeydin, dişin sıkaydı.
Aferin.
Baba.
Yedi kere üç.
Olacaktı. İki dakika.
Yedi kere üç.
Baba çekirdek yok baba.
Bir dakika bekleyin.
Giderken kabak çekirdeği alalım.
Bir dakika.
Yok. Ha?
Kabak çekirdeği alalım.
İki dakika bekleseydin sana çekirdek geliyordu.
Niye?
İki dakika bekleseydi geliyordu.
yirmi bir.
Şu kadarcık kırk yedi lira.
Ya.
yirmi bir.
Ne yapacağız?
Hemen sözünü dinleme sen.
yirmi bir.
yirmi bir doğru. Aferin.
Bir daha.
Şeker nerede?
üç kere dokuz.
üç kere dokuz. Ee, ay yirmi yedi.
Yedi.
Aferin.
Vallahi Begüm bizi başka dişçiyle uğraştırma.
yirmi yedi.
Aferin.
Bir daha.
Aa, ben, ben yedi dedim yirmi.
Ben tanımıyorum etmiyorum.
Bu.
yedi mi dedin sen? Hı?
Kesin kadın, kesin kadınlar o.
Bir daha.
Ha.
altı kere altı.
otuz altı.
Vallahi Metin'den başka doktora gitmem. Yaptırıyorsa yaptırsın.
E bugün yaptıraydık keşke, olsun hepimiz aynı anda olurdu.
Yaptırmıyorsa
Benim şey otuz altı dedi.
Evet doğru. altı kere altı otuz altı. Nereden geldim penaltı?
haftaya o dişlerin yapılacak.
Onun şeyi bile var.
Ama dişime hiçbir şey olmadı.
Biliyor biliyor. Bir daha sor.
Ha altı kere altı otuz altı hakem dedi. Penaltı.
Sadece baba dilim
Gerisi neydi?
Penaltının yarısı doktor beyin karısı.
eridi. Dilim hiçbir şey olmuş. Eridi.
<laughs>
Baba sen sen dişime bir şey olmaz. Bak dişim eridi.
Bir daha sor.
Aferin.
Ya o ya.
Eridi.
sekiz kere sekiz.
Geçmiyor bu. Anne lan.
Tamam.
Salak iftar saati top patladı, görmüyor musun? Ben mi bir şey yaptım sanki?
Aa.
Yeter.
Gözüne çıkarmamıştık biz, gözü gözüm kırılacak.
Anne. Anne.
Doğru ya. Şöyle ya.
Doğruma bakmaya başlıyor.
Bir daha sor.
Soruyorum.
Begüm sen niye dikeliyorsun? Çay falan koy. Gidemiyor hadi.
dokuz kere altı.
Niye çay koyacağım?
Çay şunun şu tarafında var mı?
Dokuz kere.
Ben bile bilmiyorum lan.
Ana ama versin. Daha demledik biz.
Hı hı. İşte ya. Onun için ne ya?
Ha. Anne burada üç tane sana kalmış ya.
dokuz kere beş kırk beş.
Atayım mı ağzıma?
dokuz kere altı.
Ata.
Ha tamam.
İki saat sonra atacağım ağzına.
Biliyormuşum.
Ya tövbe estağfurullah.
Ha, başka sor.
İsmet amca arıyor. Gene sigara mı istiyor? Ne istiyor ya?
Bırak şimdi sigarasını ya.
Ara aç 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 aç. O herkese zaten şey yapıyor.
Bir daha sor.
O herkese para veriyor. Bana gelirken sigara alıyor.
Hı.
Herkesten dolandırıyor.
<laughs> Dolandırıyor.
Hı.
Bir daha sor.
Başka ne koyacağız değil mi sen?
Hı.
Hadi. Sor.
Bildin mi dokuz kere altıyı?
Ne?
Bilemedin ki.
Ya ya.
Ya ben duruşları
Çekil. Hayır.
Elini vurma, iş yapmayacaksın.
e, öyle ar aralarını biliyorum işte.
Hı?
Ben duruşlara, duruşlara, yani duruşların e, maaşlarını biliyorum işte.
Aa, o zaman işte birazcık daha arabayı temizleyeyim.
Ar aralıklarında.
Tozunu alayım.
Neyle alacaksın?
Yani bu adam başka sor.
Neyle mi alayım?
Hmm.
Bezle.
Hı.
Elimle. Tozunu toprağını.
Orada.
Zaten fazla toz toprak yok.
Bagaja serdiğimiz şeyi de bir silkeleyiver.
Baba dondurma verdi.
Toz olmuş, toprak olmuş.
Senin gözünün altına ne oldu?
Aa, ne oldu?
Kıyor.
Ya sivilce çıkmış.
He, acıyor zaten. yirmi iki yaşında gibiyim sanki. Sivilce çıkıyor her yerimde.
Ay ben hapımı... Anne ben hapımı içmedim. Ay.
Bak.
Ne yapacaksın şimdi?
Oha, buzlu dondurma yaptı kendine bir gün Bade.
Şartı bu dondurmaydı.
Ne yapacaksın şimdi anne?
Hadi bir daha sor.
yedi kere yedi.
Sordum.
Ha, sordun mu?
Ne onu da söyleyeyim mi?
Aa, ben şöyle yanımda alayım da.
altı kere beş.
Orada içeyim bari.
Altı kere beş. Evet.
Altı kere altı, otuz altı,
Kaç? Tabii yirmi beş. Otuz, otuz, otuz.
Hı, evet. dokuz kere dokuz.
Dur yanlış anladım. Ne?
dokuz kere dokuz.
Doğrusunu çok bilmiyorum dedim.
seksen iki.
dokuz kere dokuz seksen bir değil mi?
Cipsi var mı?
Sen dedin ya seksen iki diye dişçide.
Açık cipsiniz var mı? Neyse var, açık
Ben seksen bir dedim, sen
seksen iki mi dedim?
açık cipsiniz var mı?
seksen iki dedin.
seksen bir lan, ne seksen iki?
Cipsi cipsi.
Hayır!
Sen dedin ya. seksen iki dedim, ben de olsun bir tane bir şey olmaz dedim. Ben seksen bir demiştim.
Hayır, yetmiş iki idi o.
Sen o zaman yanlış anladın.
dokuz kere dokuz demedik ki biz.
Bunu yiyeceğim ya.
Beş, e, sekiz kere dokuz.
Evet.
Yet,
sekiz kere dokuz dedik.
Tamam ben de yetmiş iki dedim, bildin zaten.
Tamam. dokuz kere dokuzu sormadık ki.
yetmiş, yetmiş bir dedi.
Evet.
Yetmiş bir dedi, seksen bir dedi.
dokuz kere dokuz seksen bir.
Çekelim.
Atatürk doğdu.
Ee, benim dişim oraya değmiyor.
He?
Dişim oraya değmiyor, ağrıyor deyince.
Ağrıyor mu deyince? Deyince ağrıyor. Niye?
Hı? Niye?
Ağrımaması lazım.
Ağrıyor.
Hadi bir daha sorun.
Tam bir salak ya.
Oraya değmiyor bak.
Neyse daha başlamadan e, çok da yanında ağlamaya başladı.
Hadi.
Acıyor iğneyi vururken. Bak.
Bir daha.
beş kere beş.
Birleşmiyor.
Ne?
Ağrıyor mu birleşmiyor mu?
Gerçekten mi yirmi beş?
Birleşmiyor.
Dondurmam ne oldu?
Niye ağrıyor diyor?
Birleşmeyince ağrı yapıyor.
<laughs> Tövbe yarabbim ya.
Baba dondurmam ne oldu?
Gerçekten mi?
Akıl var mı?
Beş tane beş mi yirmi beş?
Ha, nereden geldin koca gebeş?
Evet, bakın çamaşır aldı.
Hadi bir daha sor.
Ya şu bunu.
Bu ekmekleri koysanız da verin size.
Bir daha sor.
Üç kere üç.
Yersiniz.
Baba, annem tam delirmiş.
Dokuz.
Tuvalet karnı çöp at, yaşım olur.
Hadi bir daha sor.
Ana deli ana.
<laughs> Annem tam delirmiş diyor.
Bir daha sor. Bir daha sor.
Bademim yeter artık. Vallahi yoruldum. Ne çene var sende ya?
Ama çalışmam gerekiyor bunları.
Baba.
Okulda göreceğim.
Aa, o zaman tamam. Dokuz kere dört.
Sen sen benim cebime boş.
Bak doğru mu?
Ayran alalım içer misiniz?
Dıdı davşar değil mi?
Otuz altı.
Hı hı.
Çakmayı çakmayı
Hadi Cenk
Çok güzel.
çakmayı.
Otuz altı.
Murat ayran.
Aferin.
Ayran alayım mı?
Altı bile içecekler.
Pes etmek yok.
Pes etmek yok. Yola devam.
Bir daha.
Olay yok.
Bir daha sor.
Adam demişti nasıl bir karı?
Durmak yok.
Yaptığımız zamlar yapacağımız zamların
Kiminki daha doğru
Karım demişti.
habercisidir.
şey? Kiminki?
<laughs> Çok mantıklı.
Hadi bir daha sor.
Yaptıklarımız yapacağımızın şey mi diyordu? Bir şey diyordu ya.
Bak kiminki daha uşar doğru mu?
Elçisidir.
He?
Aa bu ne?
Kiminki daha uşar?
Hadi bir daha sor.
Ee, bunlar normal ekmek yarım kalmış.
Hadi bir daha sor. Bir daha sor.
Yemiyorlar zaten ya, boş ver.
Hadi bir daha sor. Hadi bir daha sor.
Kepek mi alayım?
Köpek mi? Ben köpek yemiyorum.
Sandviç ekmeği alalım mı?
Ben köpek yemiyorum.
Kepek mi alayım, sandviç mi alayım?
Sandviç ekmeği alalım mı Bade?
Sandviç ekmeği daha güzel olur.
Bade bak buraya Bade bak.
Normal sandviç.
İçine köfteyi koyarsınız.
He, aa.
Tamam, sandviç ekmeği alalım.
Bade bak bu niye Bade?
Ne?
Bu niye?
Hangisini?
Sen ne ye?
Göstersene bir.
Bunu.
Sen ne yiyor biliyor musun?
Ha.
Bunu.
Videoda ben bile göstermedim.
Ne terbiye kalmış, ne ahlak kalmış, ne strateji kalmış, ne insan kaynakları, ne personel
Ben bile göstermedim. Hepsi seni ayıpladı.
Yok
işleri, ne
Kaç yaşında çocuk dedim ben.
orta parmak nedir ya?
Ar-Ge.
Ben onu...
Hepsi ayıpladı seni.
Bak orada parmak.
Yok.
Ha, o da oradan orta parmak diyor. Yok.
Orta nedir
Bade,
Tamam bu farklı.
ya?
tahta çubuğunu koy.
Anneme ekmek demeyin, ekmeği hatırlatmayın.
Bir baksana orta parmak ne?
Yok sağ Bu var ya bu beni öldürecek.
Bu bizim parmağımız.
Tamam.
Ha.
Sizin işiniz birleşiyor mu?
Ne alaka?
Niye?
Orada bir toparlaklık var.
Evet ha ha ha.
Alışana kadar olacak o.
Bunlar niye o zaman ayıp olmuyor?
Bir tane yeter mi?
Önce bir parmakla.